Düzce İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, Ocak ve Şubat aylarına ait ihracat verilerini paylaştı. Yapılan açıklamaya göre, Ocak ayında Düzce'den iki bin dört yüz on altı ton fındık ve ürünleri, bin sekiz yüz otuz altı ton diğer gıda maddeleri ve bin yüz otuz üç ton orman ürünleri ihraç edildi. Bu ihracatların her biri için sırasıyla yüz elli bir, kırk altı ve elli dört adet olmak üzere toplamda iki yüz elli bir adet ihracat sertifikası düzenlendi. Şubat ayında ise ihracat rakamları daha da arttı. üç bin altı ton fındık ve ürünleri, kırk iki bin dokuz yüz doksan bir ton diğer gıda maddeleri ve dört bin altmış sekiz ton orman ürünleri ihraç edildi. Bu ürünler için sırasıyla yüz yetmiş dört, kırk sekiz ve elli iki adet olmak üzere toplamda iki yüz yetmiş dört adet ihracat sertifikası düzenlendi. İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, Düzce'nin ihracatının arttığını ve bölgedeki tarım, gıda ve orman ürünlerinin yurt dışında daha fazla talep gördüğünü belirterek, bu başarıda emeği geçen tüm üreticilere ve ihracatçılara teşekkür etti.